Zagor T V YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul'daki türbe ziyaretlerimizin bugünkü durağında Şehzade Mehmet Türbesi var. Şehzade Mehmet Türbesi, Şehzade Mehmet Külliyesi Haziresinde bulunmaktadır. Kanuni Sultan Süleyman'ın yirmi üç yaşındayken Manisa valisi olan oğlu Şehzade Mehmet için yaptırdığı bilinmektedir. Kanuni Sultan Süleyman, Şehzade Mehmet'in ölümünden sonra Mimar Sinan'a oğlu Mehmet için görkemli bir türbe yapmasını ve türbenin yanında da bir cami yapmasını istemiştir. İnşasına bin beş yüz kırk dört yılında başlanan külliyenin içerisinde türbe ve cami dışında Sibyan Mektebi, medrese, imaret taphane gibi yapılar mevcuttur. Türbe, klasik Osmanlı türbe mimarisinin üslubunda yapılmıştır. Yapı, dış süslemeleri ve içerisindeki çinilerin hepsi en ince işçiliğin eseridir. Şehzade Mehmet'in kabri üzerinde gösterişten uzak, basit yapıda bir taht vardır. Tahtın kabrin üzerinde olmasının sebebi ise Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Mehmet'i varisi olarak görmesidir.
Mimar Sinan, Kanuni'nin üzüntüsünü çok iyi anlamış olmalı ki, türbede ancak genç bir şehzadenin kaftanlarında kullanılabilecek sarı ve yeşil gibi açık renk çinilere yer vermiştir. Bu özelliği ile diğer Osmanlı türbelerinden ayrılmaktadır. Ayetel Kürsü başta olmak üzere birçok ayeti türbeye Ayetel Kürsü başta olmak üzere birçok ayeti türbeyi çevreleyecek şekilde çinilere yerleştirilmiştir. Şehzade Mehmet Türbesi'nin iç kısmı kubbe eteğine kadar çini ile kaplıdır. Çinilere sarı zemin üzerine mor, firuze, yeşil ve beyaz renkli bitki ve çiçek desenleri işlenmiştir. Pen- Pencere kemerlerinin içlerinde lacivert zemin üzerine beyaz hatla yazılı panolar, alt ve üst pencereler arasında yine lacivert üzerine beyaz hatla yazılı bir ayet kuşağı yer alır. Kubbenin içi malakari nakışla bezelidir. Türbenin tek sakini Şehzade Mehmet değildir. Kardeşi Şehzade Cihangir ve kızı Hümaşah Sultan yatmaktadır.
Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı, videolara yorum ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.